Evde Yemek kanalından herkese merhaba. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben oğlum biraz hasta. O konuda biraz üzgünüm. Bazıları bayağı bir ağrıyor, öksürüyor. O yüzden sizlere bu kış aylarında herkese şifa olsun diye güzel güzel bir anne usulü tarhana çorbası yapacağım. Bol böyle sarımsaklı, biberli, üzerine zeytin yapardık eskiden. Baharatlarımız da pul biber, kırmızı toz biber, tuz, çok azıcık da zerdeçal. Şöyle tarhanamı ezdim, erittim. Şimdi size güzel güzel yapacağım. En sonunda üzerine eskiden benim anneannem zeytin koyardı tarhana çorbasının üstüne. Çok güzel bir tad olurdu. Size aynısını yapacağım. Öncelikle şöyle katı yağımızı koyduk. Katı yağımızın ardından sıvı yağımı ekledim. Şöyle bir yemek kaşığı kadar ekledim sıvı yağımı. Erirken biberlerimizi koyuyoruz. Biberlerimizi de böyle bir karıştıralım. Bol biberli, mis gibi kokulu tam bir kış çorbası. Tarhana herkesin evinde vazgeçilmezidir. Tarhanayı sevmeyene ben denk gelmedim. Bir şifa. Eskiden anneannelerimizin, ninelerimizin, babaannelerimizin yaptığı, emek emek böyle sofra bezlerinde kuruttuğu, günlerce onlar için uğraşıyorlar kış boyunca yemek için. Şimdi ben sağ olsun komşum köy tarhanası verdi. Onu oğlum için hem de sizlere örnek olsun için yapacağım benim usulümce. Şimdi marketlerden alıyoruz ama o tadı bulamıyoruz. Evet. Sarımsağımı koyuyorum. üç diş sarımsak doğradım. Salçamı ekledim. Bir yemek kaşığı salça. Altını biraz kısalım.
Evet. Şimdi şöyle tarhanam, beş yemek kaşığı tarhanam var. Suyla ezdim, beklettim onu. Evet, şu görüntü. Bakın. Baharat olarak da tekrar teyit ettim. Pul biber, kırmızı toz biber, zerdeçal, tuz. Şöyle şu güzel görüntüye bakın. Şöyle. Evet, kırmızı toz biberimizi de dörtlü baharatımızı da ekliyorum. Evet, biberlerimiz iyice piştikten sonra şöyle üzerine koydum. Güzel güzel. Şimdi boşa gitmesin. Şöyle güzel biraz kaldı tarhana. Evet. Tarhanamızı koyduk. Mis gibi böyle buram buram kokuyor. Bir su bardağı da musluktan suyumuzu ekledik. Ilık koymuştum az önce. Bunu da ekledim. Tarhanamız ağır ağır oluyor. O kadar güzel, sağlıklı şifa deposu ki. Yani biraz hasta olacağınızı hissettiğiniz anda inanın nane limon kadar etkili tarhana. Resmen hastalık savar bir çorbamız. Geleneksel Türk mutfağımızı artık yabancıların da çok sevdiği güzel bir çorba. Bir de köy hakiki tarhanaysa şahane. Ben evimde asla hazır çorba kullanmıyorum. Yani pratik, kimisine kolay ama gerçekten kendime yemeyeceğim bir şeyi ne bir misafirime yaparım ne çocuğuma asla zaten yapmam. Hiçbir zaman da hani çorbayı yapmaya ne bileyim böyle şey yapmam, erinmem.
Seviyorum hani evde yemek kokusunu, salça kokusu, soğan kokusu, hani bir evin hareketliliğini, bir evin bereketini, bir yaşam olduğunu belirtiyor. Ne olursa ne olursa olsun yapılan her yemek eve bereket katar. Biz böyle gördük büyüklerimizden. Evet, şimdi bu çorbamız kaynarken ben de size o sırada son halini gösterip birazdan